Merhaba arkadaşlar, Zeynep'in Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. İlk videomda size iki renkli patiklerimin iplerini tanıtmıştım. Şimdi ise yapılışından bahsedeceğim. İki renkli patiklerim şunlardı. İki renkli derken altı siyah, üstünü istediğiniz renkten oluşturabilirsiniz. Çok şık ve rahat kullanımı olan babet şeklindeki patiklerimizin yapılışına başlayacağız. İlk evvela tabanından başlayacağız. Tabanı şu şekilde oluyor. Ben hazırladım. Önce bitişini bir göstereyim size. Şu şekilde böyle kayık gibi. Yalnız yapmak istediğimiz ayak numarasına göre zincirimizi çekerek başlayacağız. Mesela 35 numara ayak için 53 zincir çekiyorum ben. 36 numara ayak için 55 zincir çekiyorum. 37 için 57, 38 için 59, 60, 40 için 39 için 61, 62, 40 için 63, 64, böyle birer ikişer zincir arttırarak ayak numaralarını belirliyorsunuz. Elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre siz kendinizi ayarlayın. Ben bu şekilde ayarladım ve böyle devam ediyorum. Şimdi ise 38 numara ayak için patimin tabanını yapmaya başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ben 38 numara ayak için 60 tane zincir çekiyordum. 60 zincirimizi çekerek başlayalım. Evet arkadaşlar, 60 zincirimizi çektik. 60 zincir çektikten sonra dönebilmek için 5 zincir daha çekiyoruz. 5 zincirden sonra dibinde bırakmak için de 2 tane daha zincir çekiyoruz. 2 zincirimizi çektikten sonra tığımızı dolayıp 4 tane zincir sayarak 5. zincirin tepesinden batarak trabzanlarımızı yapmaya başlıyoruz.
Trabzanlarımızı yaparken her zincirin tepesine batmaya dikkat edelim ki altında delik oluşmasın. Muntazam bir şekilde olsun. Ve bu şekilde trabzanlarımızı yapmaya devam ediyoruz. 60 tane trabzan olacak burada. Şu şekilde devam ediyor. Böyle sonuna kadar iki zincir kalana kadar 60 tane trabzanımı yapacağım. 60 trabzanı yaptıktan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 60 tane trabzanımı yaptım. Şimdi 60 trabzanı yaptıktan sonra sonunda böyle işte iki zincir kalsın demiştik. Böyle iki zincir bırakıyoruz ki buradan sökülme yapmasın diye. Çünkü bu iki zinciri bırakmaz da eğer son zincire kadar yaparsak trabzanlarımızı sökülüyor. Alt tabanından doğru böyle sökülüp gidebilir. O yüzden içinde kalması için iki zincirimizi bıraktık. 60 trabzanımızı yaptıktan sonra 5 zincir çekeceğiz. 5 zincir çekip trabzanlarımızın altından doğru her trabzanın dibinden batarak alt taraftaki trabzanlarımızı oluşturacağız. Bu şekilde. Şimdi burada bir zincirden delik oluşuyor. Tabi bu gitgide daha azalacak ama köşeyi dönerken o deliği de trabzanların üstünden yaparak kapatacağız. Tabi oraya gelince size anlatacağım. Köşeler önemli olan zaten.
Buralar normal trabzanlarımızı yaparak devam ediyoruz. Ben trabzanlarımı 3'te çekiyorum. 3 defa da çıkıyorum. Tığımı bir kere doluyorum ve 3'te çıkıyorum. 2'de çıkmazsanız daha güzel olur. Altı biraz geniş olsun. 2'de çıkarsanız eğer eliniz ona alışkınsa tabanımızı 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 sıra, iki tarafta 5 sıra olmak üzere 10 defa dolanıyoruz. Eğer 2'de çıkarsanız siz 11 defa dolanırsınız. Ona göre ayarlarsınız. Evet, devam edelim. Yine burada trabzanlarımızı yaparken her trabzanın dibine batmaya gayret edelim. Çünkü delik oluşuyor demiştik. Ve siyah ipi yaparken insan biraz zorlanıyor görmekte. O yüzden size sürekli tekrar ediyorum. Her zincirin dibine batalım, her trabzanın dibine batalım diye. Açık renkli de belki öyle olmaz. Şu ana kadar açık renk hiç yapmadım ama genelde altını siyah taban yapıyoruz. Şimdi böyle devam edecek trabzanlar. Biraz daha yapalım. Şu şekilde 60 trabzanımızın şöyle şu şekilde 60 trabzanımızın altından devam ediyoruz. Sonuna geldiğimizde tekrar videoma devam edeceğim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 60 tane trabzanımızı yaptık. 60. trabzanımızın dibine tığımızı dolayıp tekrar batıyoruz. Yani bu köşelerde birer tane arttırma yapmış oluyoruz.
Şu şekilde. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. 60. trabzanın dibine bir tane daha batıp arttırdık. Ve şöyle zincirimizin arasından değil de ilk trabzanın ortasından batarak 3 tane burayı dolduruyoruz. 3 tane trabzan yaparak dolduruyoruz. 2, şu 3. 3 trabzan yaptıktan sonra gene bu taraftaki trabzanın ilk baştaki trabzanın başına batıyoruz. Bu trabzanın dibine tekrar batıyoruz. Burada da bir arttırmış oluyoruz. Bir tane bu köşede arttırdık. Bir tane bu köşede arttırdık. Ortaya 3 tane trabzan yaptık. Yalnız o zincirin ortasına değil de trabzanın ortasından, buradaki trabzanın ortasından batarak yapıyoruz. Burada delik oluşmaması için ve bu köşeyi oluşturmuş olduk. Devam ediyoruz trabzanları yapmaya. Dediğim gibi köşeler önemli demiştim. Size köşelerde yapılışları göstereceğim genellikle. Buraları devam ediyoruz trabzanlarımızı yapmaya. Evet, bu şekilde yaparak şu şekilde döndük. Devam ediyoruz. İlk dönüşte 60. trabzanın dibine tekrar batıp bir tane burada artırıyoruz. 3 tane ortaya yapıp tekrar buradaki trabzan, en baştaki trabzanın dibine batıp başına batıp tekrar aynı yere bir daha arttırıp bu köşede de arttırma yapıyoruz. İnşallah anlaşılmıştır. Öbür köşede görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, son trabzanıma gelmek üzereyim. Birkaç trabzan kala videomu başlattım ki daha net anlayabilmeniz için. Son trabzanımızın tepesine de battım ve yaptıktan sonra bu köşemizde her köşede birer tane arttırmıştık. Bu köşede öyle yapmıyoruz. Çünkü burası biraz geniş olduğu için şöyle zincir çekerek geçmiştik ya, hani söylemiştim.
Bu trabzanımızın dibine batarak değil de şuradaki genişliğin içini doldurabilmek için 2 buraya yapıyoruz. Bir ortaya, 2 buraya, sonra böyle devam etmeye başlayacağız. Şimdi zincirimizin ortasından değil, yine şu şekilde trabzanımızın dibinden batıyoruz ki delik oluşmasın orada patiğin altında. Bunlar püf noktaları. Bunlara gayet, gayet dikkat etmek lazım. Burada iki tane buraya batıyoruz. Köşelerde değil de içinden arttırıyoruz bunu. Şimdi bu trabzanın ilk trabzanın üstüne iki defa doldurduktan sonra tam ortaya batıyoruz. Sonra tekrar buraya bu taraftaki trabzanın ilk trabzanın başını içine gene iki tane dolduruyoruz. Oraya iki defa ve trabzanlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Burada köşelerde değil de içeride arttırmış olduk. 2 buraya, 2 buraya, bir ortaya yaptık. Buradaki sayıyla aynı olmuş oluyor. Ve devam ediyoruz trabzanlarımızı yapmaya. Böyle yaparken kastığını düşünebilirsiniz, kıvrıldığını. Zaten böyle kıvrılması gerekiyor. Kayık size biraz önce göstermiştim. Şu şekilde kayık gibi olacak ki burun kısımları böyle oluşuyor. Her arttırmada içe doğru kıvrılacak. Hani arttırıyoruz. Niçin oval olmuyor demeyelim. Çünkü fazla arttırmıyoruz. İki başlarda arttırdık ilk köşelerde. İkinci köşelerde ise iki başlarda, bir de ortada arttıracağız. Tabi şimdi oraya gelince size tekrar anlatacağım. Şimdi her iki tarafı da iki tarafında ikinci sırasını dolanıyorum. Şimdi burası trabzanımızın ilk yaptığımız yeri. Burası ilk yaptığımız yeri dolandık. İkinci. Şimdi ikinci sırayı dolanmış oluyoruz. Şu şekilde. Şurası da tam ortası. Bura 1, 2, 3, 4, 5. 5 bu tarafı, 5 de bu tarafı olmuş olacak. Şu an bir tarafın İkinci sırasını bitirdik. Diğer tarafın ikinci sırasını yapmış oluyoruz. Bu şekilde iki tarafı da 5 defa dolanarak tabanımızı bitireceğiz. Önemli olan tabanı yapması. Üst kısmına, yani simli ipine geçtiğimiz zaman işimiz daha kolay olacak. Arttırma veya eksiltme olmadığı için. Evet, bu şekilde yine köşeye geldiğimiz zaman görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yine köşeye geldik. Her iki tarafta da iki sıra yapmış olduk. Birinci köşemiz burasıydı. İkinci köşemiz bu taraf. Şöyle şu taraf. Birinci köşede her iki tarafta birer tane arttırmıştık. Ortaya 3 tane trabzan doldurmuştuk. O 3 doldurduğumuz 3 trabzanın ortasındaki trabzanı tam orta baz alarak, ortası baz alarak ortası olacak burası. Oraya gelene kadar bura ortası olacak diyemedim de. 3 tane kalana kadar yapıyoruz. Yani şöyle şunu orta bez almıştık. Şimdi ortaya 3 tane kaldı. 1, 2, 3. Bu trabzana battığımız, en son battığımız, yaptığımız trabzanın dibine tekrar batıyoruz. Burada bir tane arttırma yapıyoruz. Arttırma yaptıktan sonra iki tane trabzanı yapıp tam orta noktaya geleceğiz. İki tane trabzanımızı da yaptık. Tam burası ortası olmuş oluyor. Bu ortada yine arttırıyoruz.
Köşede arttırdık bir tane. Araya iki trabzan yaptık. Tam ortada arttırdık. Yine bu araya iki trabzan koyarak koyuyoruz. Ve bu köşede de iki trabzan, ortadaki trabzanlar arttırdığımız trabzandan sonra iki trabzan koyduk. Üçüncü trabzanı yaptık. Üçüncü trabzanın dibine tekrar batarak bu taraftaki arttırmamızı da yapmış oluyoruz. Yani sağda, ortada, solda olmak üzere 3 yerde arttırmış oluyoruz. Buranın da arttırması bittikten sonra bu şekilde 3. sıramızı dolanmaya başlıyoruz. Bir tane sağda arttırdık. Bir tane tam ortaya baz aldığımız yerde arttırdık. Bir tane de solda arttırdık. Her arttırmaların arasına ikişer tane trabzan koyduk ve devam ediyoruz. Bu şekilde tabanımız oluşacak. Evet arkadaşlar, bu köşeye geldiğimizde tekrar videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bu köşemize de geldik. Tam ortayı baz aldık. Bu köşemizde içeriden arttırmıştık.
Tam ortadaki trabzanı tutarak 3 tane sayıyoruz. Tam ortaya 3 tane kala trabzanımı yaptım ve en son bu yaptığım en sonuncu trabzanın dibine tekrar batarak bu köşede arttırmamı yapıyorum. Ve arada 2 tane trabzanımı yapıp tam ortaya geliyorum. Bu trabzanımın dibine tekrar batıyorum. Ortadaki arttırmamı da yapmış oluyorum. Tekrar 2 tane trabzan yapıyorum. Ve üçüncüyü yaptıktan sonra tekrar aynı yere batarak buradaki arttırmamızı da yapmış oluyoruz. Yani aynı şekilde bu köşede yaptığımız gibi bir burada, bir sağda, bir ortada, bir solda olmak üzere 3 yerden arttırıyoruz. Bir sağda, bir ortada, bir solda olmak üzere 3 yerden arttırıyoruz. Aralarda da ikişer tane trabzan bırakıyoruz. Ve trabzanlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Bu tarafın 3. sırasını dolandık. Şimdi bu tarafın 3. sırasını dolanacağız. Şuranın dolandık. Buranın dolanacağız. Evet. Şurayı arttırmaları yaptıktan sonra trabzanlarımıza normal bir şekilde devam ediyoruz. 3 yerde arttırıyoruz. Fazla yerlerde arttırmayalım. Çok yayvan oluyor. Burnu çok geniş oluyor. Böyle ben sivri seviyorum. Şu şekilde. Zaten bu şekilde yaptığımız zaman sağda, solda ve ortada arttırmalarımızı yapıp aralardaki trabzan yaptığımız zaman her arttırmanın üzerine gelmiş oluyor. İkinci sırada arttırdığım trabzanın üstüne gelecek diğer arttırmamda. Ya sağdakinin, soldakinin, ortadakinin üzerlerine gelecek. Ama tabi üçüncü arttırmalarda aralarda üçer trabzan koyacağım. İlkinde ikişer koyduk.
Bu şekilde bu köşeye geldiğimiz zaman arttırmamızı yaparken görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, buranın da 3. sırasını dolandık ve bu köşedeki arttırmamızın yerine geldik. Burada da ortada arttırdığımız trabzanı baz alarak ortalıyoruz ve buraya da 4 tane kala